İyi günler. Ben Kaptan Yusuf Ziya Karagöz, Türkiye Yat Kaptanları Temsilciler Başkanı olarak derneğimizin yönetim kurulu başkanı ve yönetim kurulu üyeleri adına ulusumuzun ve deniz emekçilerinin bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nı kutluyorum. Aslında sekiz bin üç yüz otuz üç kilometre sahili olan, üç etrafı denizlerle çevrili olan ülkemizin bu bayramın sadece belli bir azınlık tarafından kutlanıyor olması, hatta biliniyor olması maalesef içler acısı bir durum. Bunu zaman içerisinde bunun bir takım sorunları ve sorumluları vardır. Bunlardan biri de tabii ki biziz. Bunu iyi anlayamadık ve iyi anlatamadık tahmin ediyorum. Ama aslında bin dokuz yüz yirmi altıda imzalanan ve sekiz yüz on beş sayılı yasayla tescil edilen bu sözleşme bize hem limanlar arasındaki yük ve yolcu taşıma hakkını, hem limanlarımızı kontrol etme hakkını, hem kıyılarımızı denetleme, kıta sahanlığımızı ve karasularımızı denetleme hakkını bize vermiştir. İşte bu bundan dolayıdır ki o, o zamanki yapılan sözleşmeden aldığımız güçle bugün Oruç Reis, Barbaros Akdeniz'de petrol arıyor, gaz arıyor. Bugün Yavuz, Kanuni Karadeniz'de gaz arıyor. Bugün eğer biz denizlerimize, kıta sahanlığımıza bağlı olan ekonomik münhasır sahalarda bayrağımızı özgürce dalgalandırabiliyorsak aslında bunun temel dayanağı bin dokuz yüz yirmi altıda imzalanan bu kabotaj hakkını tescil eden sözleşmedir. Bunun için öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına şükran ve minnetle iade ediyoruz. Aslında sonu bayramla biten Denizcilik ve Kabotaj Bayramı adı, adı sonunda bayram olan kelimenin e, bunun bütün ülkenin kutlaması lazım. Bunu anlatmamız lazım. Bunu bütün e, platformlarda dile getirmemiz lazım. Bunu sadece küçük bir azınlığın bildiği ve kutladığı veya kutlamaya çalıştığı bir bayram olmaktan acilen çıkarmamız lazım. Çünkü bu kadar önemli olan, bu kadar ekonomik getirisi olan bir bayramın ülkenin tamamını ilgilendirdiği halde belli bir azınlık tarafından kutlanması e, kabul edilebilir bir şey değil. Onun için bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı bir yirmi üç Nisan'dır, bir on dokuz Mayıs'tır, bir otuz Ağustos'tur, bir yirmi dokuz Ekim'dir. Bunu bütün ülkenin seksen beş milyon kişisine anlatmak ve aktarmak zorundayız. Geleceğimiz buna bağlı. Tabii ki bunun bir de çevre boyutu var. Ee, kısa zaman önce ve halen devam eden Marmara'da özellikle müsilaj sorunu, deniz salyası sorununu hepimiz yakından takip ediyoruz. Takip ettiğimiz başka bir konu daha var. Ee, temizleme çalışmaları yapılmakta. Ama ben temizleme çalışmalarının para kaybının ve zaman kaybı olduğuna düşünüyorum. Çünkü hiçbir güç, hiçbir kuvvet, hiçbir para denizlerimizi temizleyemez. Asla temizleyemez. sekiz milyarın aynı anda yedi yirmi dört kirlettiği denizi bir kurum, bir kuruluş, bir devlet, bir millet temizleyemez. Ama ne yapabiliriz? Koruyabiliriz.
Daha kötü duruma düşmesini engelleyebiliriz. Bunun için ne yapmamız lazım? Yapmamız gereken tek şey, tek sermaye sevgi. Bunun için acilen bir seferberlik ilan etmemiz lazım. Çocuklarımıza, gençlerimize, özellikle öğrencilerimize denizi sevdirmeliyiz. Ve bunları denize dökmeliyiz. Özellikle dökmeliyiz kelimesini kullandım. Evet, dökmeliyiz. Bunlara yelkeni öğretmeliyiz. Bunlara yüzmeyi öğretmeliyiz. Balık tutmasını öğretmeliyiz. Dalmayı öğretmeliyiz. Sörfü öğretmeliyiz. Su sporlarını öğretmeliyiz. Özellikle yelkenin sadece zenginlerin yaptığı bir spor olmadığını çocuklarımıza, gençlerimize ve gelecek kuşaklara anlatmalıyız ve aktarmalıyız. Ve bir seferberlik başlatmalıyız. Biz Türkiye Yat Kaptanları Derneği olarak buna hazırız. Buna Yelken Federasyonu'nun da, yelken hocalarının da, yelken kurslarının da ve büyük spor kulüplerinin de hazır olacağını, burada bize bu konuda yardımcı olacağını düşünüyorum. Ama devletimizin bize bir öncülük edip buna bir hareket başlatması lazım. Çocuklarımızı yelkenle tanıştırmamız lazım. Optimistle tanıştırmamız lazım. Lazerle, piratla, dragonla tanıştırmamız lazım. sekiz bin üç yüz otuz üç kilometre sahilimizde, Van Gölü'nde, Eğridir'de, e, Keban'da, kısacası su olan her yerde, çocuk olan her yerde yelken yapmalıyız. Kürek yapmalıyız, yüzdürmeliyiz. Bu dileklerimle mensubu olduğum deniz camiasının e, bu konuda görevden kaçmayacağına inanıyorum. E, tekrar bir Temmuz Kabotaj Bayramınızı kutluyorum. E, hayata çizeceğiniz bütün rotalar sizi zafere, mutluluğa ve sağlığa ulaştırsın. Provanız net olsun. Allah selamet versin.